Evet arkadaşlar merhaba. Tekrar e, Lingfield'deyiz. Ayın on bir, on biri, on bir Şubat iki bin yirmi dört, e, İngiltere'de yedi koşul program var Lingfield'de. Erken bahis oranları yine çıktı. Onu ayarladık arkadaşlar. Yine aynı şekilde vereceğiz. Böyle bilmiyorum, daha herhalde yardımcı oluyor size diye düşünüyoruz. Yani bizi de kendimiz de, e, bu şekilde toparlıyoruz. Evet, e, Lingfield'de birinci koşu arkadaşlar. Evet, e, yedili plasenin başlangıç ayağı. E, burada yedi tane safkan var. Hemen, e, değerlendirmelerimizi yapalım. Tabii bu arada ben de size, e, yani burada metreleri ve, e, koşuları falan hepsini hatırlatayım da, e, yanlışlık olmasın arkadaşlar. Bu amatör koşu, öncelikle onu söyleyeyim. Zaten, e, jokeylerden anlamışsınızdır. Amatör birinci koşusu. bin metre ve sentetikte bütün koşular. Handikap dört yukarı İngilizler, e, burada. Gördüğünüz gibi çok önde olan bir üç numara var. yedili plase bazında, e, üç numarayı düşünebilirsiniz ama biz burada dört numaralı, e, yani Mixed Spirit'ten ziyade dört numaralı This is My Dream, bak altı numara koşmuyor bu arada. Ve yedi numarayı tavsiye ediyoruz. Yani tamam, e, üç numara okey ama dört ve, e, ciddi alanlar için dört ve yedi numaralı safkanlarda yani, e, üç, dört ve yedi olarak geçmenizi tavsiye ederiz amatör. Burada belki de ikili yapacaklar arkadaşlar, bilemezsiniz. Ee, bu şekilde. Evet, altılı ganyana geçelim şimdi. Altılı ganyan başlıyor arkadaşlar. İkinci koşudayız. İkinci koşu, e, handikap üç yaşlı İngilizler bin metre yine. Sentetiğe çıkacaklar. Ee, burada, e, banko ile başlayacağız. iki numaralı Smooth Silesia Alex Jarry ile burada banko atacağız arkadaşlar. Şimdi diyeceksiniz ki ya üç var orada, çok güzel. Ee, arkadaşlar biz burada, e, Lingfield, e, olarak Wolverhampton'da çok güzel performans göstermiş ama Lingfield'de burada, e, iki numarayı daha ön planda görüyoruz. E, hemen buna da bakalım. E, Lingfield'deki gördüğünüz gibi bakın, her ne kadar Lingfield'de ikincilik yapmış olsa da, e, koştuğu sertlik derecesi daha, e, kolay. Yani burada, e, daha zor grupta ikinci olmuş bir at var. Biz bunu banko görüyoruz arkadaşlar. Size banko olarak tavsiye ediyoruz. İlk ayakta iki numara Smooth Silesia Alex Jerry ile banko. Geçelim üçüncü koşuya. Arkadaşlar üçüncü koşu handikap bir koşu. Bu üç yaşlı İngilizler bin altı yüz metreye çıkacaklar. Şimdi biz, e, Böyle maiden olmayan, yani handikap olan bir koşuda e, genelde böyle maiden bir atı banko atmıyoruz. Ama bu atın geliri var. Bu atın geliri var. E, burada e, önceliğimiz bizim dört numaralı Jack Mitchell, e, bir numaralı Aljezur, <laughs> Jack Mitchell, Caparis Kid, Jack Mitchell biniyor ve Aljezur e, G F Egan biniyor. E, ve iki numaralı Ipoteos, Alistair Robinson'la. Burada bu atı pas geçtik biz. Yani çok fazla at yazmak istemiyoruz ama arkadaşlar burada biz normalde iki numarayı tutuyoruz. Önce onu söyleyeyim. Ee, her ne kadar Lingfield'de koşmuş olmasa da e, burada sertlik açısından en sert gruplara maruz kalan safkan bu. E, Kempton'da üç Ocak'ta ne yapmış hemen bakalım. E, her ne kadar bakın yedinci olmuş ama yedincilik e, beş boyla. Yani arada beş boy var. Öyle on boy yirmi boy falan yok. Bizim Şanlıurfa'daki gibi değil yani. O bakımdan e, burasını biz e, dört, iki ve bir, daha doğrusu dört, bir, iki diye geçiyoruz. E, burada üç numara ve beş numarayı eledik arkadaşlar ama dileyenler baksın yani tabii. Evet, dördüncü koşuya geldik. Günün hemen hemen en zor koşularından bir tanesi bu arkadaşlar. Ee, burada e, toplamda on iki tane at var. Şöyle aşağıya kadar çekelim. Bir numarayı neden gösteriyorum? Çünkü A G F bir çıkmış şu anda burada bu. Ama biz burada bir tane alternatif bankomuz var. on numaralı Reparti Safi Osborne alternatif banko. Evet, e, aynı umduğumuz gibi özellikle son koşusunda bakın arkadaşlar Lingfield'de ikincilik yaptı Paddy Bradley ile ve e, yarım boy var arada. Birinci ile arasında yarım boy var. E, A G F biri geçiyordu az daha bu safkan. O bakımdan e, biz burada bu safkanın on numarayı biz alternatif banko olarak sizlere tavsiye ediyoruz. on numaralı Reparti'yi Safi Osborne'la, rakipleri iki numaralı Admirable Lad, Joe Haynes, dört numaralı Beer to Dream, Pat Bradley. Bu geçen e, geç, geçti yani o en son Lingfield'de kazanan ata binen safkan mı ama bu o at değil. dokuz numaralı Rebel Redemption, Alicia Whittington. on bir numaralı Savannah Smiles, Callum Hutchinson ve bir numaralı Neptune Legend. Yani bunu şöyle söyleyeyim, bu safkanı formda olma ihtimalini göz önüne alarak e, yazıyoruz. Bir de jockey, pardon antrenör de güzel. Tony Carroll, antrenör de, grubu da iyi. Ama tekrar ediyorum burada on numaralı Reparti, küçük kuponlar için alternatif olarak Banko, iki, dört, dokuz, on bir ve bir de arkadaşlar e, tamamıyla yani burada e, ne olur ne olmaz için bazen çünkü formda olan atlar İngiltere'de arka arka geliyor böyle.
Evet, geçelim şimdi beşinci koşuya. Evet, beşinci koşudayız şimdi. E, handikap dört yukarı İngilizler üç bin yüz yetmiş metre gibi böyle uzun metrajlı bir koşu izleyeceğiz. Arkadaşlar burada iki numaralı Simian, e, Billy Logan'la Banko. Evet, e, burada e, gördüğünüz gibi Fransa'dan gelmiş bu safkan. E, Southwell'de e, ve Wolverhampton'da tabelaya girdi. Yani İngiltere'ye alıştı artık bu safkan. E, tabii her ne kadar maiden e, olsa da e, biz yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bu safkan e, burada e, sertlik açısından en e, e, şu anda revaçta olan safkan görüntüsü var. Şimdi buna bakalım bir de William Carson'la. E, gördüğünüz gibi alt gruplarda coşmuş safkan. Hani tabii bu birleri görenler e, biz olmasak diyecek aa tamam bu banko. Arkadaşlar bu banko evet belki maiden gözüküyor bu safkan ama e, yani şuna da bir bakalım Destiny alıyor da. Yani bakın hemen sert grupta anında altıncı olmuş mesela. E, burada e, tabii ki gruplar çok önemli. Klaslar çok önemli. Arkadaşlar. Biz banko atıyoruz, bunu değiştirmiyoruz. iki numara. Burada e, Simian, e, Billy Logan'da banko. Hani burada bu şuna benziyor. E, koyunun olmadığı yerde keçi Abdurrahman Çelebi misali. Ma- mecburen bu olmuş oluyor yani. Geçelim şimdi altıncı koşuya. Evet, Lingfield'de altıncı koşudayız arkadaşlar. Ee, şartlı bir koşu. üç ve yukarı yaşlı İngilizler bin iki yüz metreye çıkacaklar. Günün en zor koşularından bir tanesi bu. Ee, tabii ki burada sekiz numaralı Sovereign Knight, e, Kevin Schumacher'la ilk atımız. altı numara Kento, Jack Mitchell. Ee, evet, beş numaralı Go Regal, e, orijin İrlanda bakın. E, dört numaralı Ash Wednesday, İngiltere orijin. sekiz altı beş dört. Burada sekiz altı beş dört diyoruz buraya. Tabi burada bakın arkadaşlar A G F oranları bunlar. Yani iki nokta altı ganyanı, dokuz ganyan, işte otuz dört ganyan falan diye düşünün bunları. Burada bir sürpriz gelebilir. Bu vermiş olduğumuz sekiz altı beş ve dördün dışında burada gördüğünüz bir at varsa, çünkü evveliyatları yok. Bunların bazıları ilk kez koşuyor bunu gördüğünüz gibi. Ee, onları da siz yazarsınız ama burada belki de, e, sekiz numara kazanacak. Alternatif banko yapmadık. Bunları bilmediğimiz için, e, yapamıyoruz onu. Ama belki de sekiz numara burada küt diye gelebilir. Evet, günün son koşusundayız. yedinci koşu Lingfield Park'ta arkadaşlar. Ee, burada, e, dokuz tane safkan var. Başlığımız şartlı dört yukarı İngilizler iki bin metre ve hepsi sentetikte biliyorsunuz. Yine zor bir koşuyla tamamlayacağız burayı. üç numaralı Board Appeal bizim ilk atımız Olivia Tap'la. Board Appeal. Neden ilk at olmuş hemen bakalım Lingfield performansına. Evet, e, Olivia Tap koşuyor mu, biniyor mu bu atın üzerine? Evet, hep o biniyor gördüğünüz gibi.
E, burada da altıncı olmuş. Kaç boyla? E, üç buçuk, dört. dört boyla burada altıncı olmuş arkadaşlar. Yani İngiltere'de görüyorsunuz zaten hemen hemen grup haline giriyorlar e, bu e, finish'e. Foto finish'e grup halinde giriyorlar. Yakın giriyorlar hepsi yani. Bir boy, iki boy, üç boy gibi. dört numaralı Forever Proud. Burada Liam Wright'la ona da bir bakalım. Lingfield tecrübesi çok güzel yani. Ama sertleştikçe bakın gruplar ikramiyenin artışına göre e, maalesef performans gösteremiyor. beş numaralı ilk buna bakalım hemen. Evet. O da aynı şekilde. Ama geliri var arkadaşlar. Şu kütleye geliyorlar. beş numaralıdan sonra dört numaralı e, Forever Proud. Buna bakmıştık galiba. Evet. Evet. üç, dört, beş dedik. dokuz numaralı Tafif. Kenny Schumacher'la. Evet. Evet, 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 evet. Arkadaşlar bu biraz daha böyle dikkat edilmesi gereken bir safkan bu Tafif. dokuz numara. Ve yedi numara Miss Tiki. <laughs> Miss Tilki diyecekmiş de diyememiş. Lingfield yok. Yakın geçmişte Lingfield yok. Ama bu da bir enteresan. Bazı atlar böyle yeni şeyi seviyorlar. Şu çok az çıkmış. Biz yazmadık. Yani üç, dört, beş, dokuz, yedi diyoruz buraya. Ama bu sekiz numaraya neden böyle? Arkadaşlar sekiz numarayı da ilave edelim buraya. Ee, bu artık Lingfield'de böyle bastırmış da bastırmış bu safkan. Son yirmi altı Ocak'taki yaptığı işe bakalım bir. İnanılacak gibi değil. Ee, arkadaşlar beşinciliği yarım boyla beşinci oluyor bu at. Biraz daha William Carson e, değil de bunun üzerinde daha böyle baba bir jokey olsa getirdi belki de bu atı. Evet. sekiz ilave ediyoruz buraya. üç, dört, beş, dokuz, yedi ve sekiz diyoruz arkadaşlar. altı atla geçeceğiz burayı. Ama bu e, Stop and Search e, kesinlikle ihmal edilmemesi lazım bu. Callum Shepherd biniyor üzerine. Evet arkadaşlar, böylece bugünkü Lingfield Park'la ilgili de görüşlerimizin sonuna geldik. Tüm takipçilerimize güzel bir pazar günü diliyorum. Her şey yoluna gider inşallah. Rast gelsin. Şans hepimizin yanında olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.